Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay. Senin güzel gözlerine vuruldum işte delice, seviyorum harbiden de. Sensin kalbimin sultanı, sen damarımdaki kanım, sen evleneceğim kadın. İyi ki varsın ömrümde, her dakikam her günümde, aklımdasın her saniye. Sensizlik ölümdür bana, nasıl anlatsam ki sana, seviyorum işte anla. Seninle tattım ben aşkı, sen benim tatlı telaşım, gözlerine müptelayım. Seni kollarıma almak paha biçilemez anla, vazgeçemem senden asla. Arada trip atarsın, olur tabi tartışırız, ama yine barışırız. Dargın kalsak uyuyamam, anla kızım sensiz olmaz, bu kalpteki yerin dolmaz. Böyle sevdim işte seni, Leyla'nın Mecnun'u gibi, ben de olmuşum bir deli. Allah bizi ayırmasın, kaderime seni yazsın, benim helalim olasın. Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay.